Handan Hanımcığım, size ulaşmak ne kadar zor.
İşimizi ne kadar titizlikle yaptığımızı çok iyi biliyorsunuz Celal Bey.
Bilmez miyim? O yüzden sizinle çalışmak istiyorum. Ben de sınırsız ulaşım imkanları var. Sizde de bu araçları dolduracak sınırsız malzeme var. Niye beraber çalışmayalım ki?
Niye beraber çalışalım ki? Lojistik desteğe ihtiyacımız olduğunu nereden çıkardınız Celal Bey? Hem şimdi kebapçıda sizin işleriniz başınızdan aşkındır. Siz daha fazla yormayalım. Hem bu işler çok değişti. Öyle eskiden olduğu gibi değil.
Kurt kocadı diyorsunuz yani. Ne demek oluyor bu?
Siz İstanbul'da büyüksünüz. Bunu biliyorum. Eski yöntemlerinizde gücü hala elinizde tutabilirsiniz. Ama daha fazlası için başka şeylere ihtiyaç var.
Mesela neye?
Celal Bey, bence siz daha fazla kumar oynamayın.
Gelin, ben bu çantayı geri almayayım Handan Hanımcığım. Yapmayın. Güzel güzel anlaşalım.
Celal Bey, o çantanın içindeki para benim kumarhanemde özel müşterilerim için ayırdığım ikramlara yetmez.
Peki. Demek Handan Hanım'ın bileğine gelen yerler bu kebapçının boyunu aşıyor.
Kusura bakmayın.
Aa, ticaret bu. Hiç bunun kusuru olur mu? Handan Hanımcığım.
Kebapçı Celal buraya geldi. Dediğiniz gibi davrandım. Bir daha buraya gelebileceğini zannetmiyorum.